Yeniden merhaba. Şimdi Esin Hanım hazırlığımızı yapıyor. Bütün malzemelerimizi hazır ettik. Kalemlerimizi açtık. Açtıktan sonra parşömenimizi de serdik. Kalıp çıkarırken başta hatırlatmak istediğim en önemli şeylerden biri dik açılardır. Dik açılar ve kenarların birbirine eşit olmasıdır İlk dikdörtgeni oturttuğumuzda. Şimdi Esin'in bir dikdörtgen çizmesi gerekiyor. Dik açıyla bozmamak için masanın kenarını kullanacak ve 60'a 45, uzun kenarı 60 santim, kısa kenarı 45 santim olan bir dikdörtgen oluşturacak bize. Çizgilerimiz net çıkıyor mu bilmiyorum ama biz önce bir 90 derecelik dik açı oluşturduk. Kağıdın yamukluklarını dikkate almadık. Masanın kenarını kullandık. Şimdi söylediğimiz ölçülerde dikdörtgenimizi çizebilir. Bu dikdörtgen çok önemlidir. Bu dikdörtgen eğer doğru olursa, dik açılarımız doğru olursa ne kalıbı çıkarırsak çıkaralım kalıbımız doğru olacaktır. Ölçümüzü tekrar ediyoruz. Uzun kenarı 60, kısa kenarı 45. Şimdi dikdörtgenimizi oluşturduk. Bu dikdörtgenimizi oluşturduktan sonra dikdörtgenimizin tam ortasını bulup, yani şu 60 santimin ortasını bulup 30-30 1/2'sini alıyoruz ve düz boy iplik çizgimizi işaretliyoruz. Dikdörtgenimizin en ortasından bir çizgi çiziyoruz. İşaretledi. Bakın aynı işareti aşağıdan da alıyor. Emin olmak için, yani oradan üstten bir 30 santim işaretleyip aşağıya dümdüz indiğinizde yamuk olur. Ama böyle aşağıdan ve yukarıdan sağlamanızı yaparsanız yamuk olmaz. Şimdi bütün köşelere bir numara vereceğiz. 1, rahat çizmeniz için 2, 3 ve 4. Onları siz de mutlaka yazın. Çünkü o numaralara göre hareket edeceğiz şimdi. 1 bölü 2'mizi de bulduk. Şimdi ne yapacağız? 1 santimden aşağıya ve 2 santimden aşağıya 4 santim inerek işaretleyeceğiz ve lastik yeri çizgimizi çizeceğiz. Bu L beden bir şey olacak. Boxer kalıbı olacak. Daha sonra bunun size M bedene ve X large bedene serilemesini de göstereceğim inşallah. Bu basit bir boxer modelidir. İnternette görülen bu işte önünde ağı olan falan boxerlardan değil. Hem şort, yatak şortu hem de boxer olarak kullanabileceğiniz bir kalıp. Bu çizdiğimiz çizgi şu an lastik çizgimiz oldu. Buraya 3 diyoruz. Buraya da 4 diyoruz. Yazalım onları da. Şimdi ne yapacağız? Bir noktasından sağa doğru 5 santim, iki noktasından sola doğru 5 santim işaretleyip oralara bir nokta koyacağız.
5 santim işaretleyelim. İçeriye doğru, yani dikdörtgenimizin içine doğru. Şöyle bir düzeltme yapalım. Numaralarımızı hatırlatıyoruz. Yanlış söylemişiz. 1, 2, 3'ü gösterelim Esin. 3, 4, 5 ve 6. Buraya kadar anlaşıldı mı? Buraya kadar yapanlar lütfen bir ölçü kontrolü yapsınlar. Biz de çizmeye devam edelim. En son hangi sayıda kalmıştık? 6'da. Bu noktaya 7 diyoruz. Şu 5 santim girdiğimiz. Diğere de 8 diyoruz. Buraya kadar okeyiz inşallah. Bir noktasından 0 bir noktasına koyup aşağıya 35 santim işaretliyoruz. 2 noktasından aşağıya 35 santim koyarak işaretliyoruz. Buraya 9, buraya 10 diyoruz. 10 noktasıyla 7 noktasını kesik çizgilerle yardımcı çizgi olacak şekilde birleştiriyoruz. 9 noktasıyla da 8 noktasını yardımcı çizgi olacak şekilde birleştiriyoruz. Bu kesik çizgiler bizim ağlarımızı çizerken yardımcı çizgimiz olacak. Şimdi ağ oyuntularımızı çizeceğiz. Söylediğim gibi basit bir boxer kalıbıdır. Normal bildiğimiz, internette gördüğümüz ve satın aldığımız boxerlardan değil. Hani kayınvalidesinin paylaştığı bir boxer kalıbı vardı bizim kursiyerimizin. Onun üzerinden aldık biz bunu. Onu sizinle de paylaşıyoruz. Acemiler rahatlıkla dikebilsin diye. Şimdi dik açılarımız bozulmasın diye şöyle bir şey yapacağız. Aristo cetvelimizi 8 noktasına koyacağız ve aşağıya bir miktar, bunun belli bir ölçüsü yok, dik açı oluştu. Tamam, yeterli. 7 noktasına da aynı şeyi yapacağız. Tamam, yeterli. Şimdi de bu dik açıyı bozmadan rigamızla 10 noktasıyla 2 noktasını birleştirecek şekilde rigamızın en uygun yeriyle şöyle getirelim. Şöyle arıyoruz. Bakın hiçbir riganın hiçbir doğru yeri yoktur. Dik açıyı bozmamak önemlidir. Şimdi çizebilirsin. 10 noktasına tam gelsin. Orayı kaçırmayalım. Koyu koyu çiziyoruz. Bir bakalım, kontrol edelim. Şu çizgimiz değil, şu çizgimiz. Evet, dik açının bozulduğu yeri gösteriyorum. Şimdi buradan geliyor, bizim A çizgimiz oluştu. Aynı işlemi diğer tarafta yapacağız. 8 noktasıyla o nokta kaçtı? Oraya koyuyoruz. Dik açımızı bozmuyoruz. O çizginin, yani şuradan itibaren çizelim bir. Ondan sonra tekrar size bir gösterelim.
Bir bakalım, kontrol edelim, ondan sonra koyulaştıralım. 9 noktasıyla 8 noktasını şuradaki bakın dik açıyı bozmadan çizdik. Koyu çizebilirsin. Emin olduktan sonra çizgimizden çizgimizi koyulaştırabiliriz. Söylediğim gibi hiçbir riganın hiçbir giyimde doğru bir noktası yoktur. Bizim ölçülerimize göre değişen kavisleri vardır. Bitirmeden önce tam bu aşamadayken ön ortası düz boy iplik, arka ortası ön arka ortası diyelim. 2 adet kesilecek dikiş paysız esnek olmayan kumaşlar için çıkarıyoruz. Biz o notlarımızı da alıyoruz. L beden olarak da yazalım. Şimdi de paça kısımlarını yapmaya devam edelim. Burası bel kısmımız, burası paça kısmımız. Bu noktada ya biz en son hangi sayıyı verdik? 10 verdik değil mi? 11 noktası diyelim. 11 noktasından yukarıya 2 santim işaretleyelim. İşaretledikten sonra dik açımız bozulmasın diye sola ve sağa bir miktar yardımcı çizgi 2-3 santimde evet yeterlidir. Uzatalım ve şöyle bir çizgimiz olsun. Şimdi paça kavisini çizeceğiz onun biz. O orada beklesin. 12 diyelim oraya. 4 noktasından sağa doğru 4 santim gireceğiz. 3 noktasından sola doğru 3 santim girerek işaretleyeceğiz. Sadece işaretlerimizi koyalım. 13 ve 14 noktalarımız mı oldu acaba? Değil mi? Sayılarımızı yazalım. Evet, 13 ve 14 oldu. Şimdi 9 ve 13 sayılarına hafif kavisli yardımcı çizgi de çizebilirsin. Hafifçe bir çizelim kesikli olarak. Burası da 4 santim, orası da 4 santim olacak şekilde şöyle bir düz çizgi çizdik ama biz buna çok hafif bir evet kavis vereceğiz. 10 ile 14 arasında çok hafif bir kavis veriyoruz. Biraz daha kavis verebiliriz. Biraz daha verebiliriz. Veriyoruz şimdi. Çizelim. İçe doğru kavisli olacak. Şimdi diğer tarafını verelim. Sol sağ bir arada gidiyoruz. Sol sağ bir arada gidiyoruz. Buranın kavisini de vermiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Şurasındaki dik açıyı bozmadan kılıç rigamızı alarak buradan şuraya hafif bir kavis, buradan düz gelecek, şuraya hafif bir kavis vereceğiz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şu dik açının bir miktar uzun gitmesi gerekiyor. Kavisin yukarıya doğru bakması gerekiyor. Çizelim. Sola ve sağa çizmiş olduk. Aslında boxer kalıbımız bitti. Bitti diyoruz ama mutlaka tekrar kontroller etmemiz gerekiyor ki bizim bir eksik yerimiz var mı? Bel çizgimiz, tam gösterelim bel çizgimizi. Lastik dikeceğiz, oraya yazalım. Paçalar böyle. Ağlar dikişli olacak, yanlar dikişsiz olacak. Bunda pat çalışması olmayacak. Patsız bir boxer.
Ana parçamız bu. Bir tane de A yerleştireceğimiz dikdörtgen bir parçamız olacak. Onu da şuraya çizelim. Önce bir dikdörtgen oluşturacağız. A parçamız içinde 22 santime 10 santim olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Dik açılar önemli. Bakın 100 kere size dik açılar önemli, dik açılar önemli diyorum. Eni 22 santim olacak, boyu 10 santim olacak. Kısa kenarı da düz boy ipliği olacak. Düz boy iplik. Şu kenarı düz boy iplik. Boy iplik. Boyu diyeceğiz yani. Burası da kumaşın eni diyelim. Kumaşın eni. Ölçülerimizi yazalım. 22'ye 10 santim. 10 santim. Evet. A parçası L beden. Şöyle bir not düşmek istiyorum buraya. Kumaşa göre tek veya çift kat kesilebilir. Kalıbımızı kesiyoruz. Keseceğimiz yerler kavisli yerler, kavisli yerler. Üst çizgi geliyor buradan. Şöyle geliyor. Kavis, kavis ve üst kavisten şu şekilde keseceğiz. Zaten bu dikdörtgenimizi de etrafından keseceğiz. Şu an dikiş paysız. Bitmiş halin ölçülerini de bir sonraki videoda boxer'ımızı dikerken size vereceğiz. Bu da kalıbımızın bitmiş hali. Tam bu aşamada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sizlere. Bel lastiğini 4 santim yapmıştık biliyorsunuz. Eğer kıvırıp belini lastik takacaksanız boxer'ınızın bunu açık halde kumaşınızdan keseceksiniz. Şayet bizim yaptığımız gibi lastiği direkt böyle üzerinden dikecekseniz de kıvırarak keseceksiniz. Eğer lastiği üstten dikecekseniz, yani böyle yazılı lastikler falan oluyor biliyorsunuz. Bu şekilde kıvırarak yapacaksınız. Yani keseceksiniz kumaşınıza yerleştirdiğiniz zaman. Umarım burası anlaşılır olmuştur sizler için. Bu lastik de bu. Daha akılda kalıcı olsun diye sizin için şu şekilde yazdım. Bel kıvrılarak lastik takılacaksa açık kesilecek. Lastik üstten takılacaksa kıvrılarak kesilecek. Esin yazılarımızı tamamlarken ben de size yazılarımızı şu şekilde göstereyim. Numaralarımızı göstereyim. Göstereyim, göstereyim. Buraya da geldik. Bizim kalıbımız budur. Şimdi bu videoda değil bir sonraki videoda bekleyiniz. Bu kalıpla boxer'ımızın numune dikimini yapacağız. Basit boxer nasıl dikilir sizlere anlatacağız. Keyifli seyirler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Esin Hanım, teşekkür ederiz bize yardımcı olduğunuz için. Görüşmek üzere.